Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir yayınla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu yayınımızda Rise Online'dayız. Arvard'dayız. Üçüncü ayı doldurduk arkadaşlar. Artık dördüncü ayın e, ikinci, üçüncü günündeyiz. Abi şuradan şimdi çok şansımı e, deneyecek şekilde çok umudum olmayaraktan bir harda gireyim bakayım. Bir alıyor muyuz şimdi şöyle ba- baba bir takı. Hiç takı almadım bu arada. Yanlış hatırlamıyorsam. Easy'den.
Like'ımı geri almak üzereyim şu anda.
Abi şimdi Protean'ı basmam şundan ötürü. Protean'a gidip orada kalacağım gibi algılanmasın bu ama kalabilirim diyormuşum. Ee, tekrar Lunaskar basma ihtimalim yüzde doksan. Neden? Önce bir Protean olayım. Oradan da bir iki yüz iki yüz elli milyon eksimi alayım görevleri yapıp. Sonra tekrar bu tarafa geleyim. Yaratık olarak devam edeyim diye düşünüyorum. Yani bir level daha e, bedavadan üç beş gün içinde atlarım. Eks kasmaya oturmayı sevmeyip de böyle para verip yapasım geldi niyeyse. <laughs>
E iyi bakalım hadi öyleyse.
Ya düşündüğün zaman e, mantıklı geliyor abi. Sonuçta güzel eksi var. altmış üç olup görevleri yapıp gidersen. Anam be oğlum bak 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 bak. Oba. Abi Tabaris hayırlı olsun bana. İlk e, ikinci şey ilk demeyeyim. Abi bir item daha aldık. Taze taze zindandan bak geldi yirmi M coins daha. Abicim canlı yayında yüz T L kazandım şu an bak.
yirmi milyonluk.
Oy Mage Elite ikinciden de drop aldım ama Epic Mage geldi şansıma. Oğlum varıyor atlan. Abi ben bugün ballıyım bak. İkinci Epic itemi aldım. <laughs> Ben bundan sonra yayında giriyorum dungeonlara abi.
yedi tane item gelmiş bana. Güzel.
Ha şeyler bayram telafileri var ya doğru ya ya. Bugün son gün biliyor musun?
Hadi canım.
Tabi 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 iyi, iyi denk geldin dört ayağının üstüne.
<laughs> Vallahi denk geldik he.
<laughs> Potionus Rock'larda bir slot şimdilik boş.
Şimdi ş- yani
Hemen yapabildiğimi kesebildiğimi keseyim. Birisi de gelip bizi kesmeden.
General diyelim şurada.
Aha ilk Potionus Rock'tan drop aldım biliyor musun?
Bir tanesi.
<laughs> Seismic Hammer. Bana bugün drop yağıyor abi.
Vallahi sen bugün bir z- zorluyorsun şansını ama dur bakayım.
Ben ballıyım. Ha gelen drop para etmeyen bir şey muhtemelen. Atağa düşük bir prest için hammer gibi bir şey de. Olsun ama. Sonuçta bir drop düşürdüm yani ilk mob'dan da.
Şunu alalım. Şunu alalım.
Vur lan. Yalnız aa ikinciden de epic upgrade scroll. Ya Rabbim ne oluyor? <laughs> Eren abi zenginim ben bugün.
Tövbeler.
<laughs>
Aa premium. Aa ben premiummuşum.
A, tabii üç günlük premium da geliyor. Telafide.
Aa o zaman ben hemen statları değiştirsem mi ki?
Abi
Neyse hadi.
vallahi bugün drop akıyor ha.
Neyse bakalım şuradan bir dalalım bakalım şu yaratıkçıklara.
Of! Allah! <laughs> Abi Hurt Çıkır aldım. Yok ebesinin örekesi.
<laughs>
<laughs> Epic Bow düşürdüm hem de Hurt Çıkır. Lan oğlum ne oluyor? Çeşme açık kalmış. Şu aldığım dropları var ya, normalde bazen beş saat oynamayla alamıyorsunuz ya. Lan.
Sen baya bir buçuk iki, yani bir buçuk iki demişim. yüz elli iki yüz lirayı doğrulttun.
Abi bir tane daha bow geldi ama bu para etmeyen Steel Crossbow geldi. <laughs> Geliyorum Cihat üçe. Zotac sekiz gigabayt üç bin elli demiş. M T Gox.
Ha doğrudur. Yani e,
Golden Bow artı sekiz. Cigo bu nedir kardeşim ya? Aman yarabbi. Bunu takınca bu benim mi oldu? Nereye gidiyor? Adam trade attı gidiyor. Kardeşim. <laughs> Nereye gidiyorsun bu? <laughs> Takınca bu item şey oluyor mu? Buradan niye yazıyorum? Adam duyuyor gerçi sesimi de. Trade edilme durumu artı sekiz. Gerçi nadirde evet giyersen trade edemiyorsun. Bunu bana mı verdin kardeşim? Takarsam itemi bir sene çıkartamıyorum. <laughs> Öyle bir durum var. <laughs>
bir yıllığına ödünç verdim.
Yani e, bende yedisi vardı. yedi aldıydım. Benden sana hediye demişsin. Kardeşim eyvallah desteğin için. Teşekkür ediyorum Cihat.
<clears throat>
E, valla efsane oldu biliyor musun? Takayım şu an.
Yed- Yedisi de benim olur belki.
Abi hemen okçunu aç. yedi sende.
<laughs>
Aa, atak var ya sekiz yüz seksen altıdan dokuz yüz yetmiş yediye çıktı. Vallahi yüz A P attı biliyor musun? Bugüne kadar hiç böyle almamıştım yani. Bugün o kadar ballıyım. Fasli aa kime geldi?
Bu arada otomatik
Facelifter geldi. Facelifter geldi abi.
o, o, o şanslı adam ben değilim.
Drop attı bak. Epic item.
Görsel.
Tamam la, para eder bu ya.
Ya üç, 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 beş.
Bu şey değil miydi? Ha işte atak şeyi var. Pazara bir bak. Düşmediyse bir ara para ediyordu yani. Abi
Kıskanma abicim. İzleyicilerinden gösteriver ne olacak?
Tabaris'i zindanın birincisinden aldım. Zindanın boss'undan. İkinci zindandan e, Mage Elite Glove attı. Üçüncü zindandan sonra Poisonous Rock'a gittim. Görevim vardı. beş tane mi altı tane mi kestim? dört tane drop aldım. Birisi Hurt Checker. altı yedi M ediyor. Ee, bir tane Epic S C aldım herhalde. Ya da iki tane. Bir tane daha Epic S C aldım. Onu da şeyden aldım. Treant'tan. Ağaçlardan. Yine Excalibur düştü ağaçlardan. Şunlar düştü. Necromancer Staff'tır, Steel Crush Pro şunlar. Dandik dundik şeyler. Yani bayağı bir drop aldık abi. Bugün ballıyım ben. Her yerde toplayanın ismi ne? O adı aklımda değil şu an ya. Chat'te bilen var mı adını? Chat'te bilen varsa.
<laughs> Yalnız sen de Lunaskar mısın diye.
Hemen söyleyeyim. Magical Looter.
Ne? Magical Lotur mu?
Evet, üstümde var şu anda benim.
Ha şey kullanıyor. Oy oy oy. İteme bir gel. Dex on. H P yirmi. <laughs> Zehir hasarı var on. Vallahi mükemmel item düşürmüşsün kardeşim. Güle güle eskit. Çok güzel item gelmiş Assassin Ring. Bunda var ya bir tık da defans olsaymış şöyle beş, on. O zaman herhalde on G B ederdi bu item. Ama muazzam yani şu an kullanılabilecek çok baba bir item almışsın. Güle güle eskit. Baktığın zaman bir de on zehir hasarı var. O da çok etkili. Zehir hasarı çok etkiliyor bu arada oyunu.
Hı hı.
Kardeşim eyvallah sağ olasın Bozkurt. Teşekkür ediyorum desteğin için. Bozkurt da yirmi M coins destekte bulundu. yirmi M gold. Arkadaşlar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Like atmadıysanız çıkmadan like atmayı unutmayalım. Tekrardan yeni yayınlarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.